Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün Borsa İstanbul'da son anda güzel bir yükseliş oldu değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Borsa İstanbul'da yüzde bir nokta on birlik bir <laughs> yükseliş vardı. Karanlık odada tam on bin puanı getirdi adamlar. Değerli arkadaşlar, bu adamlar bizlerle dalga geçiyorlar değerli arkadaşlar. Alay ediyorlar. Siz güzel hisseleri toplamaya devam edin güzel insanlar. Ben şunu söylüyorum. Yani ukalalık veya mübalağalık gibi olmasın. Artık BIST otuz şirketlerinde yüzdelerimiz var diyelim. Yüzdelerimiz var diyelim. Ve inşallah bunlar piyasayı düşük tuttukça da ben inandığım şirketlerde, gelecek gördüğüm şirketlere yatırım yapmaya devam ediyorum. on bin puan değil, isterseniz sekiz bin puana da getirebilirsiniz. Bugün Ömer Koç, Koç Holding'in hissesi işte yüz seksen beş yüz seksen altı lira oldu diye hissesini mi satıyor? Veya üç yüz seksen altı lira olsa Koç Holding, Ömer Koç hissesini mi satıyor? Veya Akbank'ın hissesi dört buçuk lira oldu diye Suzan Sabancı Dinçer hisselerini sattı mı? Veya Akbank bugün yüzde üç nokta altmış iki yükseldi, altmış beş lira doksan kuruş oldu diye aa hisselerim çok oldu diye sattı mı? Bence bu bir tarihi fırsat olarak görüyorum ben kendimde. Bu rezillik, bu saçmalık, bu rüsvalığı ben bir tarihi fırsat olarak görüyorum arkadaşlar. Nakit parası olanlar için. Paradır bu. Kazanılır gider ama şirket baki kalır. Şirket yanınızda kalır. Petkim, Vestel, EREĞLİ, Tofaş Oto, Ford Oto, Türk Hava Yolları. Bunlar basit şirketler değil. Ne paralar geldi, ne paralar gitti. Ortası delik bir kuruşlardan işte bin liralara böyle eski paralardan şimdi hiçbiri kalmadı ama o şirketler hala ayaktalar. Paradır, gelir gider, para bir araçtır. Ben de şimdi inandığım, ucuz kaldığını düşündüğüm, gelecekte on milyar dolar yatırım yapan, iki bin yirmi sekizde çok iyi yerlere gelecek olan şirketlerden yüzdeler almaya çalışıyorum. İşte yüzde sıfır nokta sıfır birini alayım, öbürünün yüzde sıfır nokta sıfır ikisini alayım, öbürünün yüzde sıfır nokta sıfır üçünü alayım diye gayret ve çaba içerisindeyim. Düşebilir mi? Düşebilir. Buradan aşağı inemez mi? İnebilir. Arkadaş onlar da bekleyenlerin anasının ak sütü gibi helal olsun derim. Başka bir şey <laughs> demem. O yüzden on bin puanı getirdiler. Öyle getirdiler ki tam böyle on bin. Ben dedim ki acaba on bin puan olur mu diye samimiyetimle söylüyorum, karanlık oda çıkışı. Ve on bin puanı getirdiler. doksan beş milyar iki yüz otuz yedi milyon iki yüz seksen sekiz bin beş yüz otuz dokuz T L'likte bir işlem hacmi vardı arkadaşlar. Haberlere baktığımızda haberler yoğun. Biz biraz gevezelik yaptık başta ama şimdi baktığımızda ekonomiyle ilgili arkadaşlar kur korumalı mevduatlar bir nokta bir trilyon T L'ye geriledi.
Ben ilk kur korumalı mevduat çıktığında, K K M çıktığında bu doları baskılar demiştim. Faizler düşüktü ancak kur korumalı mevduatlar bayağı bir yükselmişti. Şimdi bu bir nokta bir trilyona kadar gerilemiş sanırım. Ciddi bir gerileme, ciddi bir şey oldu. E tabii bir tür aslında faiz arttırılmadı da kur korumalı mevduat aslında mevduat yapanlara faiz verildi falan gibi bir şeydi arkadaşlar. İyi bir şey. Yani ekonomimizde bir tehlike olarak görünüyordu. Kur korumalı mevduat patlarsa ne olur, patlarsa ne olur? Değerli arkadaşlar, siz kendinizi düşünün. Ülkeyi düşünecek Maliye Bakanlığı var, Merkez Bankası var, Sermaye Piyasası Kurumu var, Borsa İstanbul var, Hazine ve Ekonomi Bakanlığı var, var oğlu var. Yani siz kendinizi koruyun. İki gün sonra kur korumalı mevduat ne olur mu olur, siz kendi yatırımlarınızı değerlendirmeye bakın. Yabancı yeni yıla alımla geçti. Evet, ilginç yani, yabancı yeni yılıma alımla girdi. Geçen hafta yılbaşından sonraki gün kırk iki nokta bir milyon dolarlık hisse almış. yüz seksen yedi buçuk milyon dolarlık da devlet iç borç senedi, yani D I P S, devlet iç borç borçlanması D I P S almış. Faizler yüksek diye. E iyi, para paradır yani. Nereden baksanız bir iki yüz yirmi milyon dolar gelmiş. Merkez Bankası rezervleri evet artışa geçti ve iki nokta dokuz milyar dolar daha artmış. İşte diyorum ya, birçok arkadaş aynen bu o zamanki kur korumalı mevduat gibi. Efendim swap hariç net rezervlerimiz eksi yetmiş milyar dolar, yetmiş milyar dolar olursa ne olur? Bir önce yetmiş milyar doları bulacağız da ondan sonra sıfırı bulacağız da filan deyip böyle goy goylar yaptılar. İnanmayın dedim. İnanmayın. Devlet ne yaptı? Faizleri yükseltti. Dolarlar geldi işte. Ne oldu? yüz elli yedi milyar dokuz yüz otuz üç milyon dolar brüt rezervi oldu Merkez Bankası. Tarihin en yüksek rakamlarından bir tanesi arkadaşlar. Ve A B D'li dev Türk hisse senetlerinin hedef fiyatını <laughs> yükseltti. Bugün Goldman Sachs'ın çok saçma sapan bir raporu vardı. Komikti yani. Komik ötesi Goldman Sachs. Türk hisse senetlerinin fiyatlarını yükseltiyor adam. Ve diyor çok ucuz diyor. Özellikle de bankalar diyor. Ucuz diyor. Tamam, anladık. Ucuz. Ve piyasa hedef fiyatlarını yükseltiyor. Piyasa altı getiri beklerken Goldman Sachs piyasaya paralel getiri getirecek diyor iki bin yirmi beş. Vallahi iyi. Yani piyasaya, yani enflasyon yüzde elli olsa direkt kafadan yüzde elli artacak diyoruz. Ve piyasaya paralel de getirirse direkt şu anki fiyatlardan yüzde elli üzerine koy. Niye? Hedef fiyatları da ona göre. Ama bakıyorsunuz endeks diyor ki on bir bin üç yüzü görür. <laughs> iki bin yirmi beşte on bir bin üç yüzü görür. Arkadaş bunu yazan adam nasıl yazmış bu raporu ya? Hisselerin hedef fiyatı yükseliyor. Endekse paralel, enflasyona paralel bir getiri getiriyorsunuz. Üzerine yüzde elli koyuyorsunuz. Ve on bir bin puan <laughs> buluyorsunuz. <laughs> Ben anlamadım yani bu hesabı. Goldman, ya bunların raporları da böyle tuhaf raporlar yani aslında ciddi firmalar. Şimdi Bitcoin yüz iki bin dolara aştı arkadaşlar. Kripto paralar acayip gidiyor. Ben kripto paralar hakkında fikirlerimi sizler biliyorsunuz. Ancak kazananlara da helal olsun diyorum. yüz iki bin dolar iyidir. Fakat şunu unutmayın, coşku var kripto paralarda. Kripto paralarda tam bir piyasa coşku içerisinde. O yüzden yüz iki bin dolar ben hatırlıyorum. Tabii ben Bitcoin'i altı dolarlardan hatırlıyorum da. Sonra bir dört bin dolar, üç bin beş yüz dolarlar, sonra altı bin dolarlar, sonra on bin dolarlar, on bin dolarlardan tekrar dört bin dolarlara düştü, on sekiz bin dolara çıktı, on sekiz bin dolardan yeniden altı bin dolarlara düştü. Ve şimdi yüz iki bin dolarlara geldi. İyi, kazananlara helal olsun diyoruz. Şimdi iki bin yirmi beşte Borsa İstanbul'da halka arzlar devam edecek. Zaten piyasamız sığ. Bu kadar halka arzın ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Halka arzların katılabilmesi için küçük yatırımcı bir söğüşleme mekanizması haline getiriyorlar. Bence öz kaynaklarının, nakit akış dengesinin, kamuya açıklığının ve iş yapabilirliğinin bir denetim olması lazım. Her önüne gelen şirket olması lazım. Mesela öz kaynakları ne bileyim on milyar T L'nin altında bir şirket bir şeye girmemesi lazım. Borsa İstanbul'a girmemesi lazım. Veya beş milyar T L'nin altında bir şirket girmemesi. Ya böyle belki yüksek gelebilir fiyat. Bu düşürebilir, üzerinde konuşulabilir, tartışılabilir. Ama böyle kurallar getirilmesi lazım. Saçma sapan şirketleri de halka arz edip oradan yüklü paralar olan insanlar o hisseleri alıyorlar. Daha sonra o şirketin temel veya tekniği hiç önemli değil. Resmen böyle denize atılmış olta gibi o yan tahtalarda şey yakalamaya çalışıyorlar. Adam yakalamaya çalışıyorlar. Aynen gölde veya denizde balık tutar gibi. Ne temel önemli ne teknik önemli. O yüzden çok fazla sığ, saçma sapan, temelden, gerçekliklerden uzaklaşmış şirketlere halka arz etmemek lazım. iki bin yirmi dört sanırım dünyanın en fazla halka arzı bizim Borsa İstanbul yapmış. Şöyle bir haber okudum da bulursam yayınlayayım şu tarafta. O da çok komik yani. Şimdi Sokar. Sokar İstanbul Havalimanı'nın üç yıllık jet yakıt ihalesini aldı arkadaşlar. <laughs> üç yıllık jet yakıt ihalesini aldı İGA'nın. İstanbul Havalimanı İGA'nın. Valla hayırlı uğurlu olsun Sokar'a. Sokar ve Sokar yatırımlarına. Ben her zaman Petkim'i iyi bir firma olarak gördüm. on altı liraya inmiş, on beş liraya inmiş, üç yıldır artmıyormuş, dört yıldır artmıyormuş, yirmi beşe gelmiş, on altıya inmiş, tekrar inmiş. Arkadaş yirmi beşte sat, on altıda al. Hepsini satma ya, yüzde onunu sat yirmi altıda. Düşünce yüzde onunu tekrar yerine koy. Bu kadar basit. Petkim güzel bir firma ya. İşte bak adam gitti aldı İstanbul Havalimanı üç yıllık jet yakıt ihalesini aldı Sokar. Sokar dedi ki yetmez dedi, ben dedi yedi milyar dolarlık yatırım yapacağım dedi petrokimya alanına. Ha bu kime rakip oluyor? Abicim bu işte Aygaz'a, Tüpraş'a, bunlara rakip oluyor.
Sokar. Zaten Sokar da biraz o yüzden getirildi. Yani Koç'un e, tekelliğini yıkmak için. Tüpraş tam anlamıyla bir tekeldi. Sokar onun karşısında ciddi bir rakip olsun diye Petkim'i de ona satmışlardı sanırım. Fakat yedi milyar dolar petrokimya yatırımı, mesela şu an Tüpraş'a baksak arkadaşlar, Tüpraş ne kadar piyasa değeri? Yani yedi milyar dolarlık bir petrokimya Tüpraş'ın çok ciddi bir rakibi olur ki bunu yapılacaktı sanırım, bunu takvime aldılar ama takvim çok net değil. Net olmadığından dolayı da bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Şöyle Tüpraş'a baktığımda yüz kırk beş liraya altmış kuruş olarak görüyorum. Piyasa değeri de yedi milyar dokuz yüz otuz dokuz milyon beş yüz bin dolar, beş yüz bin on dört dolar olarak görüyorum arkadaşlar. Şimdi başka bir haber kaldı mı diye baktığımda başka bir haber kalmamış arkadaşlar. Konut, kira, enflasyonu falan var. İşte iki yüz bin dar gelirleri konut yapacak ama onları konuşmayalım. Çok konuşursak da vaktimiz bitiyor. Şöyle bir hemen grafikleri inceleyelim. Şimdi bakın burada güzel, şurada sekiz Perşembe, şurası bakın şuradan tak destek buldu Borsa İstanbul. Şunu şöyle büyütelim. Şuradan destek buldu. Pat, burada bir konsolide oldu. Bir daha yükseldi. Bir daha burada bir kararsız bir mum attı. Şurada belki silkelemiş olabilir insanları. Bakın şu mum var ya arkadaşlar. Şu mum ne demek biliyor musunuz? Şu mum silkeleme mumu. Bakın aslında fiyat hareketleri burada cereyan ediyor ama yukarıya çok ani ve aşağıya çok sert hareketler ediyor. Niye? Çünkü burada trade edenleri silkeleyip şu büyük yeşil mumu aslında burada şey yapmak istiyor. Yukarı gidecek ama ne kadar fazla adam dökersem ondan sonra yukarıya giderim diyor. Genelde şöyle hareketlerin ardından yeşil mum gelir. Çünkü burada dökmeye çalışır ve ondan sonra hop yukarıya atar. Nereye attı? on bin, dokuz bin dokuz yüz doksan bir puanın üstüne attı. İyi oldu. Sanırım hareketli ortalamayı geçtik arkadaşlar. Evet, hareketli ortalama ama trendi geçemedik. Trend daha yukarıdaydı. Evet, trend daha yukarıda. Trend için on bin yüzleri geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. Hepinize iyi akşamlar.